Son sorudan tekrar herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte bir duyuru bir de ateşli resim yapacağız. İlk önce ateş resim için en son duyuru yapacağım. Böyle çok güzel bir ateş resmi var. Bunu hemen Google'a şöyle göstereyim. Ama siz görmeyeceksiniz facecam'dan büyük ihtimal. Ateş resmi PNG yazarak bulabilirsiniz. Aslında ben webcam programla yapacaktım ama webcam programı bulamadım. O yüzden böyle hem bir video çekeyim dedim. Şimdi ben böyle çok var. Ben bunu buldum, bunu seçtim. Daha güzelleri de vardır ama bu daha güzel geldi bana. Bu daha güzel geldi bana. İlk önce bir de şu renk ayarları vardı, ben onu tam çözemedim. O yüzden renksizi göstereceğim. Normal bu rengi olacak. Tam şu renk olacak. Ondan sonra geliyoruz, ateş resmimizi buraya atıyoruz o resmi attıktan sonra. Attık ateş resmimizi. Oo, yanıyorum. Oo, oo, aa, kurtarın beni. Ama yani yüz tipimde tam iyi uyumamış. Biraz yükseğe kaldıralım onu. Aa, yanıyorum. Aa, X, D. DBS Kurban Bayramı kutlu olsun. Şimdi böyle yapacaksınız. Çok güzel oldu değil mi? Çok güzel, mükemmel. Tamam. Tamam. Şu teke tekerini tamam. Şu renk ayarları falan ben tam bilmediğim için sıkıntı yaşamayalım. Buradan kırmızı olacaksın. Neyse işte. Ve sen. No. Renk var. Kırmızı. Tamam. Ne oluyor? Bak, ne oluyor? Sen. Bir dakika. Renk. Neyse tamam. İşte böyle yapacaksın. Şimdi duyuruya geçelim hemen. İşte bu kadar kolay yani. Allah'ım kaçıyor. Gidiyor. Resim gitme dedim sana. Işık da çok kötü vuruyor galiba, bilmiyorum ama. Neyse bu bir de dolgu nedir lan? Lan gitti gitti. Tamam tamam, korktum. Opaklık ne? Hepimiz biliyoruz onu. Resim yine gidiyor. Neyse ondan sonra buna abi ben de kim şey niye orada duruyorsun beni ya. Farklı kaydet deyin. Yok bunu değil. Bir şey sallayın şöyle. Photoshop'ta kaydetmeyin. Çünkü bu yine Photoshop'ta açar. O yüzden istediğiniz şeyde kaydedin. Fark etmez zaten burada bayağı var bayağı. İFF kaydedin bir kere. Bulmak için. Açmıyor. İşte böyle tamam. Bu kaydedilmiştir arkadaşlar. Şimdi ben asıl mevzuya geleyim. Bildiğiniz üzere yarın okullar açılıyor. Ben bunu pazar günü atacağım. Yarın okullar açılıyor. Bu yüzden her hafta sonu bir video atmayı veya iki video atmayı düşünüyorum. Hani iki gün var ya. İki video atmayı düşünüyorum. Yani ben size daha çok gelmek istiyorsanız aşağıdan video... Neden eğitim video, evet eğitim videosunu daha çok gelmek istiyorsanız aşağıdan video yapmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bye bye.